Merhaba İzmir'e Dair TV izleyicileri. Çocuğuma Dair Her Şey programımda bu hafta çocuk ve ergenlerle çalışan psikolojik danışman sevgili Sıla Salantur konuğum. Hoş geldiniz sevgili Sıla Salantur.
Hoş buldum Aydan Hanım.
Sevgili Sıla, ben bugün anne ve babaların en çok zorlandıkları konu üzerine konuşmak istiyorum. Malumumuz kardeş kavgaları. <laughs> Bütün anne babaların en çok sıkıldığı konulardan bir tanesi bu.
Değil mi? Evet.
Aynı anne baba, aynı eğitimler verilmiş, aynı sevgi gösterilmiş mi acaba diyorum burada kardeş <laughs> kavgasında. Sonuç, birbirine giren iki kardeş var ve burada anne babanın müdahalesi var. Süreç devam ediyor, bir türlü geçmek bilmiyor. Ben en başta şunu sormak istiyorum. Kardeşler neden kavga eder? Ardından anne babanın rollerine sırasıyla değineceğiz.
Evet. Aslında şöyle hep söylerim. Yani kardeş rekabeti tarih boyunca süre gelmiştir ve süre gelmekte de devam edecektir.
Evet.
Çünkü aynı bakım verenleri paylaşmak zorundayım. Bir kere bu zaten bu rekabetin ve kavganın başlaması için çok yeterli bir sebep.
Başlı başına.
<laughs> Dolayısıyla hepsi o annenin bütün sevgisine, bütün ebeveynlik kapasitesine tam kapasite erişmek istiyor.
Evet. Hı hı.
Diğeri de aynı şekilde ve dolayısıyla da bu noktada en büyük sorun aslında kardeşlerin birbirine karşı hiçbir sorunu yok. Hep söylerim. Onlar ebeveynlerinin yanlış tutumları sebebiyle zaten mevcutta doğal olan kardeş rekabeti daha böyle sağlıksız bir hale evrilir.
Hı hı.
Ebeveynlerin adaleti sağlamaya çalışırken daha büyük adaletsizliklere maruz bırakması sonucu çocuklarda kardeş kavgaları böyle pik seviyeye ve aileleri çok zorlayan bir seviyeye ulaşabilir. Yani o yüzden diyoruz ki kardeş rekabeti normaldir. Çünkü aynı ebeveynleri paylaşmaktadır çocuk ama bunu eğer sürekli yaşıyorlarsa burada şuna bakmak lazım. Burada anne baba olarak acaba biz farkında olmadan bu kavgaları besleyen bazı yaklaşımlarda bulunuyor olabilir miyiz?
Hı hı.
Akıllara bu soru gelmeli.
Şimdi kardeş kavgasını gören bir anne, bir profile düşünelim.
Hı hı.
Olaya giriyor. Diyor ki bakın çocuklar, ben size demedim mi kavga etmeyin. İşte sen şu tarafa geç, sen bu tarafa geç. Genellikle süreç böyle işler. Ve bu sürecin sonucunda çocuklara işte başlar nasihat etmeye. Der ki işte bir daha kavga edilmeyecek, bir daha anlaşılmaz yaşanmayacak, paylaşım yapılacak kardeşler arasında nasihat kısmına geçilir. Peki burada anne baba ya da hangisi ise işte sonuç itibariyle çocuğa kavgaya sonuç odaklı yaklaşıyoruz.
Hı.
Farkında olmadan ve diyoruz ki içeriye gidiyoruz, çocukları ayırdık.
Evet.
Bitti mi hocam kavga? <laughs> Sonuca odaklı çalıştık değil mi?
Daha da. Evet. Hı hı.
Süreç ne oldu?
Dolayısıyla da hiç neden olduğuyla ilgilenmediğimiz için 2 gün sonra, 2 saat sonra tekerrür ediyor sorunlar.
Tekrar.
Şimdi burada ilk şunu yapıyor olmak gerekiyor. Bir tartışma gördüğümüzde çocuklarımız arasında ilk yapmamamız gerekeni söyleyeyim. Hakim rolünde olmak yapmamamız gereken ve arabulucu.
Hı hı.
Ama bak o da haklı. Bak geçen sefer de o sana oyuncağı vermiş. Hadi şimdi sen de oyuncağını ver. Ama bak sen hep böyle yapıyorsun. Ama o daha küçük. Ama o senin abin. O senin ablan. Böyle arabuluculuk yaptığımızda kimin yanında değilsek o çocuk mutlak surette şunu hissediyor.
Babam hep onu savunuyor. Annem hep onu savunuyor. Beni zaten sevmiyorsunuz ki siz.
Evet. Başka bir sorun çıktı ortaya bu sefer.
Evet, aynen öyle.
Değil mi? <laughs>
Yani ayrımcılık yapıldığını hissediyor çocuk.
Evet.
Bu da ebeveynle çocuk arasındaki ilişki bağlantısını yine koparıyor.
Hı hı. Evet.
Peki burada ne yapmalı ebeveynler?
O zaman burada bir soralım. Anne baba kavga sırasında ne zaman müdahale etmeli?
Evet, hep şunu söylüyoruz. Çocukların problem çözme becerilerinin gelişebilmesi için aslında biraz onlara o alanı tanımak lazım. Çünkü gerçekten o alan tanındığında evet ya biz bu sorunu ikimiz çözmeliyiz düşüncesini empoze eden ebeveynlerin çocukları o kasını kullanarak problemleri kendi aralarında ortak bir paydada buluşarak çözmeyi öğrenebiliyor.
Hı hı.
Ama elbette bu kendilerinin ve bir ötekinin güvenliğini sarsacak bir noktaya geldiyse, yani vurmalar başladıysa, işte o zaman ebeveynin müdahale etmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Ama burada da müdahaleyi nasıl yapacağı önemli. Bir dakika çocuklar, şu an sakin değilsiniz, sizi sakinleştirmek benim görevim. Önce sakinleşeceksiniz, ondan sonra konuşacağız diyeceğiz ve o öfkeyi sağaltabilmesi için çocuğun bir alan tanıyacağız. Hep söylerim, ailelerin böyle sakinleşebilmesi için çocukların bir sepet hazırlamasını. Biliyoruz ki çünkü duyusal materyaller çocuğun sakinleşmesine yardımcı olur.
Hı hı. Hı hı.
Nedir bunlar? Ses, koku, görüntü, tat. Bu duyuları aktive eden materyaller. İşte marakas olabilir, böyle squishy'ler olabilir, stres topları, stres yerleri olabilir.
Hı hı.
Kardeşler kavga ettiğinde ikisi de sakinleşme alanına geçecek. Ama bu alanı bazen şöyle algılayabiliyor ebeveynler.
Hı hı.
Oranın altını çizmek isterim. Mola paspası vardı bir dönem. Bilirsiniz televizyon ekranlarında.
Evet, evet, dadı vardı. Evet.
Evet, aynen. Ama maalesef o bilgileri şu an yıkmak için elimizden geleni sarf ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki aslında mola paspasında çocuk bir dakika ya ben ne hata yapmıştım diye oturup düşünmediği gibi sadece stres tepkileri çoğalır.
Hı hı.
Çünkü çocuklar o stres o kadar yoğunken neden sonuç ilişkisi kurup yaptığı hatanın ne olduğunu anlayamaz ve sade ve sadece istendik davranışları sergilerse anne babanın onu seveceğine inanır.
Hı hı. Hı hı.
Tek öğrendiği şey bu olur.
O zaman şurada araya girmek istiyorum. Bir iki çocuk aralarında oyuncaklarını paylaşamadılar.
Hı hı.
İşte anne de mutfakta. Bir anda içeriden bir ses geldi. Anne odaya girdi. Anne odaya girmesiyle beraber bir dakika çocuklar ya durun bakalım ne yapıyorsunuz? Duymuyorlar onlar. Birbirlerine girmişler.
Hı.
Şimdi bu durumda anne nasıl pozisyon almalı?
Evet, çok güzel bir soru. O sırada ben şöyle beynin şöyle bir el modelini göstermek isterim.
Hı hı.
Neden öyle olduğunu önce anlatmak isterim. Şimdi burası alt beyin, şurası beyin sapı, şurası da üst beyin. Tepemizin tası atmaktan gelsin. Bu kapakçık eğer o kardeşler birbirine girmiş bir haldeyse devre dışı kalır.
Hı hı.
Neden sizi duyamazlar? Konuşulanları algılayabilen ve onlara sağlıklı yanıtlar verebilen beyin alanı burasıdır.
Hı hı.
O yüzden sözcükler burada işlevsiz hale geliyor. Peki ne yapmamız lazım? Hep konuşuyoruz boy seviyesi. Yani bu ezbere bir bilgi ama bunun anlamı şu aslında.
Hı hı.
Çocukla ebeveynin temasa geçmesi, bakışlarıyla, sakin bakışlarıyla, bunun altını çizmek isterim.
Hı hı.
Sakin olmayan bir ebeveyn sakinleştiremez. O yüzden ebeveynin önce kendi duygusuna bakması lazım.
Hı hı.
O krizi ben gördüğümde şu an bana ne oldu? Eğer sakinse Devam etmeli. Sakin değilse durumu diğer ebeveyne veya bakım verene devretmeli. Sakin olduğu senaryodan ilerleyecek olursak, ne oldu sana? Böyle bu bakışını görüyor musunuz böyle? Sakin. Ay şu an ya burada hiç yolunda gitmeyen bir şeyler var. Yani kim haklı, kim haksız bununla ilgilenmiyorum. Sadece çok zorlandıklarını gördüğümü, öfkelerini gördüğümü ebeveyn olarak hissettirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Gayretim bu yönde olmalı. Şimdi sizi sakinleştirmenin bir yolunu bulacağım. Hadi bakalım nerede sakinleşme sepetlerimiz dedik.
Hı hı.
Ve onların yatışmalarına yardımcı olduk. Daha sonrasında da haklılık, haksızlık konusuna girmeden peki şimdi bu sorunu nasıl çözebilirsiniz diye onlara mucize soru diyoruz. Çözüm odaklı soru.
Artık konu kapandı.
Evet.
Sorun yani daha doğrusu tartışma ortamı bitti.
Evet. Yani üst beyin devreye girdikten sonra
Bittikten sonra yumuşadı.
bu stabilizasyonu gördükten sonra anlamalıyız ki çocukla artık ittifak içinde olabilecek durumda çocuk.
Hı hı. Şimdi ben o filmi biraz daha geri çekiyorum tekrardan. Tam içeriye girdik ki kardeşlerden bir tanesi diğerine vuruyor. Bu vurma anında vuran çocuğu gördünüz.
Ah evet.
Öbürü de ağlıyor. Annesiniz. Orada ne yapmalı anne?
Evet. Burada çocuğun en bam teline basmayacağımız konu şu olmalı.
Hı hı.
Bak abine, ablana zarar veriyorsun. O sana yapıyor mu öyle? Çekil bakayım. Bu değil. Bir dakika, şu an çok öfkelisin ama biliyor musun? Hiçbir canı vurmak için değil. Seni ve abini, işte seni ve kardeşini korumak zorundayım. O yüzden şimdi şuraya sen vurup rahatlarken ben de kardeşinle ilgileneceğim, onu yatıştıracağım.
Hı hı.
Sen de buraya vurup öfkeni yatıştırabilirsin. Yani öfkelenmesine hak veriyoruz ama bu öfkeyi başka bir yere sağaltması konusunda da bir alan sunuyoruz. Bak bunu kardeşine vurarak gösteremezsin ama buraya vurarak gösterebilirsin diyoruz ve daha sonrasında yatışmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Ama asla ikisi arasında bir kıyas yaparak bu müdahaleyi yapmıyoruz. Sadece çocuğu yatıştırmak bizim oradaki hedefimiz.
Peki sevgili Sıla, ben orada şu araya tekrar bir daha girmek istiyorum.
Hı hı.
Okuduğum bazı yazılarda da çocuğun bu şekilde, yani duygusunu boşaltma konusunda işte gidip başka bir koltuktaki yastığa vurmasıyla çocuğa ilerleyen zamanlarda öfkesini boşaltması için sürekli bir şeylere vurmasını mı öğretiyoruz gibi bir yazı okumuştum. Buna ne dersiniz? Yani biz aslında farkında olmadan çocuğumuza öğrenilmiş bir davranış modelini mi benimsetiyoruz orada?
Evet, haklısınız. Çok kafa karıştıran bir konu bu da.
Hı hı.
Aslında şöyle, çocuklar hepimiz saldırganlık dürtüsüyle doğarız ve çocuklar küçük yaşlarda dürtülerini kontrol etmeyi çok da bilemezler.
Hı hı. Hı hı.
İşte aslında bu daha küçük yaşlar için yaptığımız bir önermedir. Çünkü hani 6 yaştan sonra çocukların kendini regüle etme, yani duyguyu düzenleyebilme becerileri biraz daha gelişir ve artık işte nefes egzersizi yaparak, sakinleştirici bir müzik dinleyerek ya da işte bir arkadaşıyla dertleşerek yatışabilmeyi öğretiriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu yaş grubunda daha dürtüsel hareket ettikleri için o agresyonu aynı o şekilde vurarak yansıtabileceği bir muadile ihtiyacı var o esnada.
Hı hı.
Ama dürtüleri kontrol edebildiği bir yaşa geldiğinde elbette ona alternatifler sunacağız. Ama asıl o gelişim çağını takip ederek bunu yapmadığımızda dediğiniz risk doğar.
Hı hı.
Yani biz 10 yaşında, 15 yaşında da sürekli bir biçimde her öfkelendiğinde bir yerlere vurmayı gösterirsek dediğiniz durum ortaya çıkabilir.
Ve evet. Evet.
Ama ilk 6 yıl için bu geçerli değil. Çünkü o dönem kendini başka yolla regle etmeyi ve dürtüyü kontrol edip nefes yoluyla yatışabilmeyi bilemiyor.
Hı hı. O anlamda doğru, evet. Peki şimdi tekrar film karesini yine çeviriyorum <laughs> birazcık daha. İçeriye girdiniz, bir baktınız ki kavgayı başlatan devamlı olarak aynı kardeş. Sürdüren de aynı kardeş. Ama bir tanesi de hep mağdur. Bu mağdur olan da artık bir şekilde nasıl öğrendiyse bilemiyoruz. Koşarak geldi, anneye sarıldı. Öbür çocuk da diyoruz ki ne yaptın yine burada? Kavgayı başlatan ve çocuğa ve kavga mağduru olan çocuğa davranış biçimimiz o anda nasıl olmalı? Çocuk sarıldı. Şimdi çocuğum çekil, kardeşin de var orada diyemeyiz tabii ki, değil mi?
Mutlaka öyle. Şöyle bir durum oluyor Aydan Hanım. Eğer zihnimizde şöyle bir ayrım oluştuysa çocuklarımız arasında, sizin de söz ettiğiniz gibi biri mağdur, biri hep saldıran tarafta.
Hı hı.
İşte bu da sorun çıkaran çocuk adı altında ebeveyn o çocuğa öfke duymasına sebebiyet veriyor. Ve belki bazen durum tam tersi olmasına rağmen ebeveyn bir ön yargıyla yine ne yaptın da kardeşini ağlıyor derken buluyoruz. Ya da yine ne yaptın da abin ablan ağladı derken buluyoruz.
Hı hı.
O yüzden burada hep aynı çocuk diğer kardeşe böyle zararlar veriyorsa o zaman şuna bakmamız lazım. Burada çocuğun neye ihtiyacı var? Hep diyoruz ya, neden bunu yapıyor cevap bulabilirsek bunu nasıl çözeceğimize de cevap bulabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden o sürekli sorun çıkaran çocuk olarak tanımlayan çocuğun bir zorlanmasına olduğunu bilmeliyiz. Yani bir çocuk çok zorluyorsa çok zorlandığı için zorluyordur. O yüzden o çocukla ikili bir yerden konuşup şöyle bir şey demek nasıl bir şey? Ya örnek veriyorum, kardeş değil de büyük olansa, ya kardeşin doğmadan önce hayatımız çok farklıydı değil mi?
Hı hı.
Sen ne zaman nereye istersen oraya gidiyorduk. Aynı zamanda işte ben ne zaman istersen seninle oyun oynayabiliyordum ama şimdi kardeşin doğduğu için ona bakmam gerekiyor, emzirmem gerekiyor.
Hı hı.
Onun da ihtiyaçları oluyor. Tam seninle bir şeyler konuşuyoruz. Kardeş oradan pat geliyor, oyunumuzu bozuyor.
Hı hı.
O yüzden sen de kardeşine öfke duyuyor olabilir misin? Yani onun bulmak ve bunu anladığımızı göstermek.
Öfkesinin kaynağını bulmak gerekiyor.
Yine ahlaki öğütlerden uzak durmak. Yani ama bak o senin kardeşin. Bak kardeşler birbirlerini her zaman sever.
Hı hı.
Bu hayatta siz işte dışarıdaki insanlar size zarar verdiğinde de siz birbirinizin omzunda ağlayacaksınız falan gibi.
<laughs> Evet, çok çok sevdiğimiz şeyler bunlar <laughs> anne baba olarak.
Evet, evet. O kadar muğlak geliyor ki çocuk için. Çünkü geleceği tahayyül edemiyor. Ne demek istiyor babam, annem böyle yine bize anlayamayan gözlerle bakıyor.
Hı hı.
O yüzden daha çok çocuğun kardeşini kıskanmasının normal bir şey olduğunu söyleyerek. Çünkü şunu görüyorum çocuklar seans odalarında. Sıla abla biliyor musun, ben kardeşimi hiç kıskanmıyorum. Bu cümleden sonra benim ona onay vermemi bekliyor.
Hı hı.
Bunun çünkü ebeveynleri tarafından doğru bir şey olduğunu öğrenmiş. Ben de diyorum ki biliyor musun? Kıskançlık çok doğal bir duygu. Bazen insan annesini, bazen babasını, bazen de kardeşini kıskanabilir ve bu senin çok normal bir çocuk olduğunu gösterir diyorum.
Hı hı.
Gerçekten mi deyip bu sefer gerçekteki o kıskançlık duygusunu ortaya çıkarıyor. Aslında o duygu var ama sırf onaylanmayacağını düşünerek duyguyu çocuk bastırıyor. Bastırılan duygular da piston kanunu gibi başka bir yerden ortaya çıkıyor.
Evet.
Ebeveynin duygusunu görmedi, onaylamadı.
Evet.
O zaman kardeşime işte oyuncak fırlatayım. Onun oyuncaklarını ya da eşyalarını gizliden alayım. Onun rahatsız olacağı şeyler yapayım diyerek aslında o kıskançlık duygusu öfke olarak kardeşe sirayet ediyor ve kardeş kavgaları büyüyor.
Hı hı. Aslında bu kardeşinin doğduğu an başlıyor belki de. Anne baba ne diyor çocuk kardeşi dünyaya geldiğinde?
%100.
İşte ortamda otururken oğlum kızım kardeşini hiç kıskanmadı. Maşallah ne kadar çok seviyor.
Mesela,
Aslında çocuğun oradaki o kıskançlık duygusunu ne yapıyor? Bastırıyoruz. Çocukta da şöyle bir doğru düşünce tarzı oluşuyor kendince. Kıskanmamam gerekiyor. Bunu ne zaman çıkartacak? Yaşı büyüyünce bir şekilde 6'lı 7'li yaşlarda artık onun bir şekilde geri dönüşü olacak değil mi?
%100 öyle. O yüzden hani aslında hep şunu gözlemliyoruz bu yüzden.
Temeli. <laughs>
Yani çocuğun kıskançlığına hak vermek, çocuğun kardeşine karşı onu kışkırtmak ve dolduruşa getirmek değil.
Evet.
Ebeveyn böyle düşünüyor. Ya Sıla ne diyorsunuz öyle dersek bu sefer kardeşine daha da öfkelenir ya da abisine ablasına daha da öfkelenir.
Hı hı.
Diyorum ki bunu garanti ediyorum. Çocuk duygusunun birileri tarafından görüldüğünü ve onaylandığını gördüğünde daha az tepkisel davranacak. Çünkü çocuğun aslında kardeşiyle hiçbir sorunu yok.
Hı hı.
Yani aynı çocuk bir kuzeni olsaydı, arkadaşının erkek kız kardeşi olsaydı o çocukla hiçbir sorun yaşamayacaktı.
Yaşamayacak.
Asıl sorun aynı anne babayı paylaşmakta ve ebeveynlerin çocuğun duygularını görmeyip adil davranmamasından geliyor.
Evet. Adil davrandığını sanmasından geliyor.
Zannediyorum da.
Belki daha doğru cümle olacak değil mi?
<laughs> Doğru.
Çünkü diyor ki mağdur olan çocuğumu koruyayım, işte öbürüne birazcık daha şey davranayım şeklinde ilerliyor. Kardeş kavgaları, kardeş tartışmaları sürüp gelecek bir şekilde devam edecek. Ama tabii ki bunları önlemenin bir takım yolları üzerine konuştuk. Ben nacizane şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çocuklarla anne baba saati geçirmek de bunu önleyebiliyor değil mi sevgili Sıla?
%100 öyle. Hatta yakın tarihli bir danışanımla konuşma gerçekleştirdim. Şunu söyledi. Sıla Hanım biliyor musunuz? Biz kardeşi doğduğundan beri hiç üçlü zaman geçiremiyorduk. Bu sefer küçük olanı anneannesine bıraktık ve üçümüz böyle bir gezi yaptık ve dedi ki çocuğum nasıl yani kardeşim olmayacak mı?
Hı hı.
Gerçekten üçümüz mü olacağız? Yani o biricik zaman ayrılmasına o kadar ihtiyacı var ki bu kardeş doğduktan sonra o kadar yapılamamış ki bu onların arasındaki ilişkiyi çok, evet, biricik ve özel hissettiriyor olmak çok önemli.
Hı hı. Kendini özel hissettirmek anlamında. Evet.
O yüzden şey diyorum, hani ben ikinizi de eşit seviyorum en söylemeyeceğimiz cümle.
En çok kullandığımız cümle.
Çünkü çocuk en çok kullandığı cümle biriciklik ister.
<laughs>
O yüzden daha çok şey derim, çocuğunuzun spesifik özelliklerini söyleyerek ya senin böyle güne başladığını ve anne diye seslenişini çok seviyorum.
Evet.
Ona has, ona özgü yönlerini vurgulayarak, biricikliği vurgulayarak sevgimizi gösteriyor olmak önemli. Ve diğer taraftan da şunu söylüyorum. Kardeş Rekabeti diye bir kitap var. Yine çok severim. Orada diyor ki kardeş rekabetini anlayabilmek için işte eşiniz size dese ki bir eş daha getirse, bak ama iyi anlaşın, o da seni, o da benim eşim, o da benim eşim, ben ikinizi de eşi seviyorum dese ne hissedersiniz?
Evet. <laughs> Yani. Yani.
Yani bütün eşler çıldıracağını söylüyor grup terapisinde.
Evet.
İşte diyor tam olarak sizin de çocuklarınıza bak o da senin kardeşin, onu da sev demeniz çocuğa tam olarak bunu hissettiriyor. Çocuğa kardeşini sevmesi için öğütler vermek yerine çocuğa gereken bireysel zamanı ayırarak ebeveynler, tabii ki burada ebeveynlerin iyi bir takım olması da çok önemli. Yani biri bir çocukla ilgilenirken diğer ebeveyn diğer çocukla ilgilenerek çocuklara o biriciklik alanını tanımaları bu kardeş kavgalarını önleyecektir.
Kesinlikle. Çözüm olacaktır pekala. Sevgili anne ve babalara bu süreçte kolaylıklar diliyoruz. Zorlu bir süreç ama keyifli bir süreç. Öyle değil mi sevgili Sıla? Kardeş başka türlü bir şey, güzel bir şey. Peki teşekkür ediyoruz katıldığınız için, katkınız için. Söylemek istediğiniz başka bir şey yoksa programımızı toparlayayım.
Evet, kardeşlik aslında çocuğun yetişkinlik hayatında pek çok beceriyi, işte paylaşmayı, problem çözmeyi, aynı evin içerisinde yaşayabilmeyi farklı kişilikler olarak öğrenmesine yardımcı oluyor. Ama bu noktadaki püf noktalara da dikkat edersek çok daha bizi mutlu, huzurlu bir ev ortamı bekliyor. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Pekala sevgili İzmir'e Dair TV izleyicileri, Çocuğuma Dair Her Şey programında yeni konularla, yeni konuklarla tekrar bir arada olmak dileğiyle, sevgiyle kalın, kardeşçe kalın diyoruz. <laughs> Hoşça kalın.